Oldu. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Ediyoruz. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sağ olun.
Efendim Taraklı'ya, dolayısıyla Sakarya'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi önce bir tanımak ve ne için buraya geldiğinizi öğrenmek istiyoruz.
Ben Kırklareli Vize İlçesi Belediye Başkanıyım. Burada olmamın sebebi Cittaslow Belediyelerin ilk koordinasyon toplantısı. Vize ilçesi de şu anda tam üye değiliz ama Haziran ayında İtalya'nın merkezinde yapılacak olan toplantıda Cittaslow şehri biz de olacağımız için bu toplantı için buradayız.
Cittaslow şehri olmanız kesinleşti mi efendim?
Şimdi şöyle, şu anda Türkiye'de Seferihisar'ın öncülüğünde 5 tane belediye var kesin üye olan. 3 tane de üyeliği neredeyse kesin gibi olan ve dosyası şu anda İtalya'nın merkezinde olan, gayri resmi olarak onaylanmış fakat Haziran ayındaki resmi toplantıda da resmi olarak üyeliğimiz onaylanmış olacak.
Şu ana kadar Türkiye'de kaç tane Cittaslow üyesi?
Şu anda 5 tane var resmi olan, 3 tane de dosyası İtalya'da olan, onaylanacak olan 3 tane daha ilçe var.
Evet.
Belde.
Peki bilmeyenler için Cittaslov'u biraz açar mısınız efendim?
Aslında Cittaslow çok basit anlamında şudur. Bulunduğunuz şehrin yaşam kalitesini yükseltmektir. Cittaslow bu anlamda bir şemsiyedir. Nedir? Yani bunun Cittaslow üye olabilmesi için 59 tane kriteri vardır. Bu kriterlerin en az yarısına sahip olmanız gerekiyor. Birinci kriter ve en belirgin kriter şu: nüfusunuz bir kere kesinlikle 50 binin altında olması gerekiyor. Bunun 50 bin altında olduktan sonra bazı çalışmalar yapmanız gerekiyor. Çevreyle ilgili, yerel üreticinin desteklenmesi, mesela örnek veriyorum işte elektrik şebekelerinin yer altına alınması gibi birçok kriter var. Bunlar hepsi ilçenizde bulunan insanların yaşam kalitesini yükseltmekle alakalı olan bir şeydir. Tabii ki bir anda bunları yapabilmeniz kolay değil. Gerçekten 59 kriteri incelerseniz çok zor şartlar. Ama tabii ki bu kriterler güzel kriterler olduğu için biz de belediye başkanları olarak bulunduğumuz kasabamızda, ilçemizde yaşayan insanların iyi şartlarda yaşamasını istiyorsak, çocuklarımızın iyi yetişmesini, toprağı tanımalarını, ilçelerini tanımalarını, ilçenin kendi kimliklerini tanımalarını istiyorsak bu kriterleri yerine getirmemiz gerekiyor.
Evet, siz bu kriterlerin kaçına sahipsiniz?
Biz zaten %50'sine sahip, en az %50'sine sahip olduğumuz için bu dosyamızı hazırlayıp gönderdik. Zaten bunlara sahip olmasanız dosyanızı dahi hazırlayamıyorsunuz. Ama ondan sonraki hedefiniz nedir? İşte kriterleri %100 tamamlama şansı zaten yani İtalya'nın merkezindeki ama mümkün oldukça o yüzdeyi yükseltip çalışmak gerekiyor.
Değil ama yüzdeyi yükseltmek değil mi? Peki, teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Öncelikle tabii ki ben Rumeli TV'ye çok yakın bir insanım. Bizim bölgemizde Rumeli TV çok özellikle her yerde, evlerde, kahvelerde, restoranlarda devamlı açık olan bir kanaldır.
Biz de
Sahiplerini de çok iyi tanıyorum. Ben sizleri burada gördüğüm için gerçekten çok memnun oldum.
Biz de sizi burada gördüğümüz için memnun olduk.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.